Selam arkadaşlar. A4 Tech KD-600L LED aydınlatmalı klavyeye bir göz atacağız. İlk bir kutusundan başlayalım. Evet, şöyle etrafına bakalım. Evet, burada da Türkçe bir açıklaması var. Evet, kutumuzu açalım. Evet, açtık. İlk baş klavye bizi karşılıyor. Şunu çıkartalım. Evet, kutu içerisinde bir adet kullanım kılavuzu ve garanti belgesi yer almakta. Evet. Bunu da geçelim. Gelelim klavyemize. Ambalajından çıkartalım. Evet, ambalajından çıkarttık klavyemizi. Şöyle bir yakından tuş takımına bakalım. İnceliğine de bir bakalım. Arka tarafına bir bakalım. Burada evet, ayakları var sanırım. Klavye ile ilgili kısa bilgiler vereyim. Slim LED aydınlatmalı, ultra ince tuş yapısı, 10 adet internet ve multimedya tuşları. Bunlar gördüğünüz gibi. Burada da aydınlatmayı açabileceğiniz bir tuş var. Onu da göstereceğim birazdan. Devam edersek sessiz ve artırılmış tuş stabilitesi ve tabii ki USB'den bağlantı. Tuş sesini de şöyle bakalım. Evet. Arkadaşlar, boşluk tuşu hariç tüm tuşlar aydınlatmalı bu arada. Bir tek boşluk tuşunda yok. Ayrıyeten şöyle bir klavye koruyucusu aldım. Bildiğiniz üzere klavye aydınlatmalı olduğu için üstüne bir şey falan dökülünce bozulmasın diye. Bunu da göstereyim size. Şöyle açayım. Evet, şöyle poşetten çıkartalım.
Şuradan kaldıralım şöyle. Evet arkadaşlar. Koruyucumuz şöyle silikon bir şey. Evet. Uygulayıp tekrar size göstereyim. Evet arkadaşlar, klavyeye uyguladım ancak belli bir bölümüne <laughs> yetmedi. Siz bunu iki tane alarak bu sorunu çözebilirsiniz. Evet, aynen bu şekilde olmakta. Üstüne herhangi bir şey veya bir kırıntı içine klavyenin girmiyor arkadaşlar. Yazıma da hiçbir etkisi yok bu arada, ince olduğu için. Evet. Bu koruyucu 3,5 TL, kargo ile falan 10 TL'ye geldi arkadaşlar. Böyle bir klavye alacaklar. Bunu da muhakkak alsın ve iki tane koruyucu almayı unutmayın. Benim gibi tek bir koruyucu almayın. Çünkü gördüğünüz gibi numerik tuşlara yetmedi. Orayı da artık bir şekilde çözeceğiz. Gelelim klavyemizin en önemli özelliği aydınlatmasına. Evet, şuradan aydınlatmayı aktif hale getirelim. Evet, şu an aydınlatma aktif halde gördüğünüz üzere mavi bir tonda ışığı bulunmakta. Evet, görüyorsunuz. Daha şöyle göstereyim. Evet, bunu gece de çeker gösteririm arkadaşlar. Şu an belki pek görünmüyor olabilir. Evet, şöyle daha iyi görünecek sanırım. Evet, gördüğünüz gibi tüm tuşlar boşluk tuşu hariç aydınlatmalı arkadaşlar. Şöyle yakından da bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, hava biraz daha karardı. Şu an ışığı göstereyim. Evet.
Şöyle gördüğünüz üzere ışıklar şimdi daha net görünmekte. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.